Aspor ekranlarından herkese merhaba. Gün ortasına hoş geldiniz. Günün gelişmelerini sizlerle paylaşacağız. Spor Toto Süper Lig'de 37. hafta karşılaşmaları var bugün. Gelin hep birlikte programa göz atalım. Saat 16'da Arabam.com Konyaspor VavaCars Fatih Karagümrük mücadelesi var. Saat 19'da diğer karşılaşmalar Kasımpaşa Beşiktaş'ı konuk edecek. Yukatel Kayserispor MK Ankaragücü mücadelesi var. Adana Demirspor Medipol Başakşehir'i ağırlıyor. Hangi Kredi Ümraniye Spor Bitexen Giresunspor maçı var. Trabzonspor'da Corendon Alanyaspor'u konuk edecek. Yarın derbi günü 19'da Galatasaray Fenerbahçe'yi ağırlıyor. Haftayı hükmen galip tamamlayan ekipler İstanbulspor ve Fraport Antalyaspor, Demir Grup Sivasspor haftayı bay geçiyor. Şimdi günün iki maçı öncesinde canlı bağlantılarımız var. Kasımpaşa Beşiktaş karşılaşması var dedik ve Trabzonspor Corendon Alanyaspor'u ağırlayacak. Kasımpaşa Beşiktaş maçı öncesi muhabirimiz Furkan Yıldız bizleri bekliyor. Trabzon'da da Ahmet Çağlar Yıldırım var. Önce bir Furkan'a merhaba diyelim.
Melike Çelik çok teşekkürler. Güzel güneşli ve İstanbul gününden bizler de yayınlar dileyelim. Beyoğlu'ndayız. İstanbul'un belki de konum itibariyle en güzel stadyumlarından birisi olan Kasımpaşa Stadyumu'nun önündeyiz. Bu akşam saatler 19'u gösterdiğinde 37. hafta mücadelesinde Kasımpaşa ve Beşiktaş karşı karşıya gelecek. Bizler de notlarımızı aktarmaya konuk ekip Beşiktaş'la başlayalım. Siyah beyazların ligde ikincilik iddiası, ikincilik şansı bulunuyor ve bu akşam ve tabii çarşamba akşamı oynanacak olan Konyaspor mücadelesini siyah beyazlar kazanıp yarın akşam Fenerbahçe'nin ise derbide mağlup olmasını bekleyecek. Siyah beyazlar Süper Lig'de oynadığı son 13 karşılaşmada mağlubiyet yüzü görmedi ve son 6 lig maçındansa Beşiktaş galibiyetle ayrılmayı başarmıştı. Bu akşam Şenol Güneş ve öğrencileri Kasımpaşa deplasmanından da galibiyetle ayrılarak ligdeki iyi gidişatını sürdürmek ve ligi en iyi noktada tamamlamayı hedefliyorlar. Kasımpaşa tarafı ise konum itibariyle Süper Lig'in şu anda hedefsiz takımlarından birisi. 43 puanı var Kasımpaşa'nın ve 10. basamakta bulunuyorlar. Bu akşamsa onlar da ligdeki son dönemi, son virajı iyi tamamlayarak Beşiktaş karşısında iyi bir galibiyet almayı hedefliyor Kemal Özdeş ve öğrencileri. İki takımdan da eksikler var. Özellikle Beşiktaş tarafında eksikler bir hayli fazla, hemen onu aktaralım. Konuk ekipte Redmond, Saiz, Maxim, Onur Bulut, Ersin, Dellali ve Tayyip Talha'nın sakatlıkları devam ettiği için bu akşamki Kasımpaşa maçı kadrosunda yoklar. 3 isimse kart sınırında siyah beyazlarda ve bu akşam kart görmesi halinde bu 3 isim Arthur Masuaku, Cenk Tosun ve Abubakar ligin son haftasındaki Konyaspor mücadelesinde forma giyemeyecekler ve yine Omar Colley de kırmızı kart cezalısı olduğu için bu akşamki Kasımpaşa Maçı kadrosunda olmayacak olan bir diğer isimle geçelim. Muhtemel 11'leri Beşiktaş'ın bu akşam kalesinde Mert'in forma giymesini bekliyoruz. Dörtlü savunmanın ise sağ tarafında Rozier, sol tarafında Masuaku, stoperlerde ise eksikler doğrultusunda Wellington'la beraber bu akşam Necip'in sahada olmasını bekliyoruz. Önlerinde ikili bir diziliş Amir Hadziahmetoviç'le beraber Salih'i göreceğiz. Hücumunsa sağ tarafında Tayfur, sol tarafında Cenk Tosun, merkezde Gedson Fernandes ve en üstte bugün Vincent Aboubakar'ın Kasımpaşa deplasmanında sahada olmasını bekliyoruz. Ev sahibi Kasımpaşa son 3 Süper Lig maçını kazanan Kasımpaşa'nın ise bu akşam kalesinde Günay'ın forma giymesini bekliyoruz. Eski bir Beşiktaşlı Günay Güvenç bu akşam onun kalede başlamasını bekliyoruz. Savunmanın sağ tarafında Hadergjonaj, sol tarafında Yasin, stoperlerde Donk'la beraber Djilobodji, orta alanda ise Malse ve Aytaç ikilisini görmeyi bekliyoruz. Hücumun ise sağ tarafında Fall, sol tarafında Ben Ouanes, merkezde Valentin Eysseric ve ise bugün Fode Koita'nın Beşiktaş karşısında sahada olmasını bekliyoruz. Saat 19'da başlayacak olan bu kritik randevuda, zorlu randevuda hakem Volkan Bayarslan görev alacak diyelim. Bizler yine gün boyu Kasımpaşa Beşiktaş maçı için tüm detayları A Spor'da aktarmaya devam edeceğiz deyip sözü tekrardan size bırakalım. Melike Çelik.
Teşekkür ediyoruz. Furkan Yıldız'la Kasımpaşa Beşiktaş maçının notlarını dinledik. Şimdi Trabzon'a gidiyoruz. Trabzonspor Corendon Alanyaspor'u konuk edecek. Ahmet Çağlar Yıldırım bizleri bekliyor.
Teşekkür ediyorum Melike. Evet, İstanbul'da olduğu gibi Trabzon'da da oldukça güzel bir hava var. Yaklaşık 20 derecelik bir sıcaklıktan bahsedebiliriz Trabzon'da. Evet, Trabzonspor 2022-2023 sezonunun kendi sahasındaki son karşılaşmasında Corendon Alanyaspor'u konuk edecek. Saat 19'da başlayacak karşılaşma ve karşılaşmayı Yaşar Kemal Uğurlu'nun yöneteceğini belirtelim. Tabii bu karşılaşma her iki takım açısından da prestijin dışında bir önem taşımıyor. Bunu belirtelim. Ama manevi açıdan gerçekten çok büyük bir önem taşıdığını belirtelim Trabzonspor açısından. Bunun nedeni de Trabzonspor'un dünyaca ünlü yıldız futbolcusu Marek Hamšík'in Trabzonspor formasıyla kendi sahasında Trabzonspor taraftarı önüne çıkacağı son karşılaşma olma özelliğini taşıyor Corendon Alanyaspor karşılaşması. Evet, Marek Hamšík hafta içerisinde yaptığı basın açıklamasında faal futbol yaşamına son verdiğini ve son giyeceği formanın da Trabzonspor forması olduğunu belirtmişti. İşte Marek Hamšík'in bu açıklamasının ardından hem Trabzonspor yönetimi hem de Trabzonsporlu futbolcular adeta harekete geçtiler ve taraftarları Corendon Alanyaspor karşılaşmasına davet ettiler. Marek Hamšík'i güzel bir şekilde uğurlamak Maksadıyla ve taraftarlar da bu çağrıya oldukça ilgi gösterdiler ve karşılaşmanın stadyumda biletlerine oldukça ilgi gösterildi. Stadyumun %90 oranında doluluk oranına ulaşması bekleniyor ve Trabzonspor taraftarı da Marek Hamšík'e iyi bir veda etmeye hazırlanıyor. Bunun için çeşitli pankartlar ve koreografiler hazırlandığını da belirtelim Trabzonsporlu taraftarlar tarafından. Evet, Marek Hamšík Trabzonspor'da kariyerine şöyle bir göz attığımızda toplam 60 maça çıktığını belirtelim. Dünyaca ünlü yıldız futbolcu Marek Hamšík 2 sezondur Trabzonspor'da görev aldığını, Trabzonspor'un kadrosunda yer aldığını belirtelim. Tabii Trabzonspor'un teknik direktörü Nenad Bjelica da bir ilk peşinde. Çünkü Trabzonspor bu sezon üst üste 3 karşılaşmayı kazanma başarısı gösterememişti ama bugün Corendon Alanyaspor'u yendiği takdirde Bordo Maviller 2022-2023 futbol sezonunda ilk kez üst üste 3 maçını da galibiyette tamamlamış olacak. Hatırlanacağı üzere Fatih Karagümrük'ü yenmişti kendi sahasında Trabzonspor. Geçtiğimiz haftada yine Giresunspor'u deplasmanda mağlup etmişti. İşte bugün oynanacak olan Corendon Alanyaspor karşılaşmasında da Bordo Maviller kazanması halinde bu sezon ligde ilk kez 3 maç üst üste kazanmış olacağını belirtelim. Evet, Marek Hamšík'in vedası anlamında önemli bir karşılaşma. Belirttiğimiz gibi bu veda içinde hazırlıklar yapılmış durumda ve taraftarların da karşılaşmaya Marek Hamšík'in vedası dolayısıyla bir ilgi gösterdiğini ifade edelim ve gelişmelerle tekrar Trabzon'dan karşınızda olacağımızı belirterek sözü Trabzon'dan tekrar size bırakalım Melike.
Ahmet Çağlar Yıldırım'a da teşekkür ediyoruz. Karşılaşmalarla ilgili notları aldık muhabirlerimizden. Şimdi Beşiktaş'la yine devam edeceğiz. Bir taraftan Beşiktaş'ta transfer çalışmaları devam ediyor. Premier Lig'de küme düşen Leicester City'li futbolcu Amartey için siyah beyazlı kulüp harekete geçti.